Herkese selamlar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her birinize ayrı ayrı sevgiler, selamlar gönderiyorum hanımlar. Bugün sizinle çok şık bir tığ iş örgü modelinin yapımını birlikte çalışacağız. Anlatımımı yaparken şöyle iki numara bir nokta yetmiş beş milim tığ kullanacağım. Ve şöyle Alize'nin e, renkli ipini kullanacağım. Alize Angora Gold simli ipini kullanacağım. İsterseniz hiç vakit kaybetmeyip modelin yapımına geçelim. Modelim lastik istemeyen bir model. En alt kısmından tabanını kurarak başlayacağız ve devam edeceğiz. Şimdi şöyle tığım ipime taktım. Bir tur şöyle döndürdüm ve burada bir tane şöyle kilit zinciri yapıyorum. Ardından dört tane zincir çekiyorum. Tığım ipimi aldım. Yapmış olduğum ilk zincirin içine giriyorum. Buraya şöyle ikili bir trabzan yapıyorum. Tekrar dört tane zincir çekiyorum. Tığım ipimi aldım. İlk zincirime giriyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Aldım ipimi. İlk yaptığım zincire ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört. İşlemi tekrar ediyorum. Şimdi dört tane yuvayı hazırlamış olduk. Tekrar dört tane daha yuva hazırlayacağım. dört zincir çekiyorum. İlk zincirime ikili trabzan yapıyorum. dört zincir çekiyorum. İlk zincirime yine ikili trabzan yapıyorum. Şimdi iki tane daha bu şekilde hazırlayacağız. Şimdi bu yuvalarımızı hazırlarken e, sayısına da dikkat edeceğiz. dört ve dördün katları artı üç şeklinde yuvalar hazırlayacağız hanımlar. Kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. üç tane daha yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Tekrar. Son bir tane. dört, dört, dört ve üç. Bakın bu şekilde. Yapacağınız model her neyse ona göre bu şekilde modelinizi taban kısmını hazırlayacaksınız. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Şöyle döndürüyorum. Yaptığım modeli tığım ipimi aldım. Yapmış olduğum birinci değil ikinci yuvaya şöyle giriyorum. Buradan hatta şöyle yapalım. Şöyle tersine çevirelim. Bu şekilde daha iyi olacak. Trabzanımın içine giriyorum. Bir tane ikili trabzan.
üç zincir. Yuvamın içine, yani trabzanımın şöyle etrafına bir trabzan daha. üç zincir. Aynı yuvaya bir trabzan daha. Bakın üç tane gözümüz olacak. iki tane gözümüz oldu. Tekrar bir trabzan daha. Bakın görüntümüz bu şekilde olacak. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Şimdi burada yine bir tane göz atlıyorum. Diğerine sık iğne ile zincirimi sabitliyorum. Şu şekilde. bir, iki, üç. Aldım ipimi. Bir tane atlıyorum yine diğerine. Bir tane trabzan yapıyorum. Şöyle ortalayalım bunu. Bir tane trabzan yaptım. üç zincir çektim. Bir tane daha trabzan. Buraya da toplamda üç tane göz hazırlayacağız. bir, iki, üç. Bir tane daha trabzan yapıyorum. Ve ne oldu yine? üç tane gözümüz olmuş oldu. bir, iki, üç. Bir tane atlıyorum diğerine. Bir tane sık iğne. bir, iki, üç tane zincir. Şimdi yine bakın. Bir tane atlıyorum diğerine. Tekrardan üç tane göz hazırlayacağım. Aralarda üçer zincir çekiyorum. Bakın bir tane gözümüz kaldı kenar kısmında. Oraya da sabitleme işlemi yapacağız. bir, iki, üç ve son trabzanımı da şu şekilde yapıyorum. Şöyle bir görüntümüze bakalım. Bakın böyle bir görüntü oluşturacağız. Şimdi tekrardan devam ediyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Aldım ipimi ve bu ilk baştaki zincirimin içine bakın. Şuraya bir tane trabzan yapıyorum. Sıramı bu şekilde bitirmiş oldum. Döndürdük. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Tığım ipimi alıyorum. Şimdi şurada gözler hazırladık ya üç tane bakın. Şimdi bu gözün ilkine giriyorum. Buradan şöyle bir tane sık iğne yapıp ipimi uzatıyorum. İkinci, sıkıyorum, ipimi uzatıyorum. Üçüncü, sıktım, ipimi uzattım. Dördüncü ve beşinci. Hepsini tek seferde kapatıyorum.
bir, iki, üç tane zincir. Şimdi bir sonraki yuvanın içine giriyorum. Hatta buraya girmeyelim. Aynı yuvanın içine giriyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir. Aldım ipimi bir defa. İkinci yuvanın içine bir tane aldım, sıkıştırıp uzattım. Sıkıştırıp uzattım. Toplamda beş tane yapıyoruz bu işlemi. dört ve beş. İki seferde kapatıyorum. bir, iki, üç zincirimi çektim. Aynı yuvanın içine bir tane sık iğne. bir, iki, üç zincirle yükseldim. Aynı işlemi bu sondaki yuvamın içine de yapıyorum. beş tane sık iğne yapıp ilmeğini şöyle uzatıyorum. dört ve beş. Bu şekilde. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Tığım ipimi aldım. Şimdi buraları geçiyorum artık. Diğer modelin ilk halkasına, yani ilk yuvasına. iki, üç, dört, beş. Kapatıyorum ve sıkıştırıyorum. bir, iki, üç zincir. Aynı yere bir tane daha sık iğne. bir, iki, üç zincirle yükseliyorum. İkinci gözüme de aynı işlemi yapıyorum. dört ve beş. Kapattım. bir, iki, üç. Aynı yere bir tane sık iğne. bir, iki, üç zincirle tekrar yükseliyorum. Ve aynı işlemi buraya yine uygulayıp işlemi beş defa tekrarlıyorum. üç, dört ve beş. Bir tane zincir. Bakın bu şekilde olacak görüntümüz. Ve şimdi aynı işlemi buraya da uyguluyorum bakın. Aynı işlemi buraya da tekrarlıyorum. Şöyle bakın, üçüncü modelimi de tamamladım. Bu şekilde.
Şimdi sırayı bitirirken bir tane zincir çekiyorum, alıyorum ipimi. Şimdi şuradaki bakın tam köşeye, buraya bir tane şöyle trabzan yapıp sıramı bitiriyorum. Modelimi döndürdüm. Şimdi yapacağımız işlem bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. altı tane zincirimden sonra tığım ipimi aldım. Şu en tepeye bakın. Burada model yaptık ya. Bunun şu en tepesine bir tane trabzan. bir, iki, üç zincir aldım ipimi. Yine en tepeden bir tane daha trabzan. bir, iki, üç aldım ipimi. En tepeden bir trabzan daha. Bakın iki tane gözümüz olmuş oldu. bir, iki, üç aldım ipimi. Aynı gözden yine bir tane daha trabzan. Yine bakın üç tane gözümüzü ortaya çıkardık. <clears throat> Şimdi bir, iki, üç tane zincir. Tam şu iki tane yaprağın arasından bir tane sık iğne. bir, iki, üç zincir aldım ipimi. Şurada da üç zincir çektik sanırım. Buradan yine bakın tam şuradaki modelimizin ortasına bir, iki, üç ya, tam ortaya. Şimdi burada modeli model üzerine kurmuş oluyoruz. İlk başta taban oluşturduk ya, onun tekrarını model üzerine yapıyoruz şu anda. bir, iki, üç aldım ipimi. Yine aynı şekilde bir trabzan daha yaptım ve üçüncü gözümü de oluşturmuş oldum. Modelimiz bu şekilde kendi kendine tekrar edecek hanımlar. Yani şurada birinci sıra, ikinci sıra, birinci sıra, ikinci sıra şeklinde modelimiz ilerleyecek. Benim bu ipimde şurası biraz geniş durdu ama sizler orayı daha da küçük yuvalar yapıp ayarlayabilirsiniz. Modelin bu şekilde anlatımı. Şimdi dilerseniz sizin için hazırladığım parçayı da göstereyim. Bakın ilerletilmiş hali bu, şuradan da sökülme yapmış. İlerletilmiş hali bu şekilde olacak. Yıldız yıldız görünümlü, şöyle çiçek çiçek görünümlü. Güzel, hızlı ileri giden bir model oluyor. Örmesi de gerçekten keyifli bir model hanımlar. Benim bugünkü modelim buydu. Beni buraya kadar ilgiyle, sabırla izleyip dinlediğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.